Sabah saatlerinde havalanan Sikorsky helikopter, Dadaşlar olarak bilinen jandarma özel harekat timini taşıyordu. Pervari'de başlayan operasyona destek için kötü hava koşullarına rağmen yola çıktı. Doğanca beldesi Hasantepe mevkiinde kayaya çarptıktan sonra düştü. Helikopterde bulunan üç subay, dört astsubay, bir uzman çavuş ve dokuz uzman er şehit oldu. on yedi şehit haberini Siirt Valisi Ahmet Aydın duyurdu.
yedi yirmi beş sıralarında bir helikopterimiz düştü. İçinde on yedi tane personelimiz vardı.
Vali Aydın kazanın kötü hava şartları nedeniyle meydana geldiğini söyledi. Herhangi bir saldırının söz konusu olmadığını belirtti.
Olay tamamen helikopterimizin düşmesi neticesinde gerçekleşmiş olup hava şartlarından kaynaklandı. Yani saldırıdır veya müdahale gibi söz konusu değil.
on yedi şehit haberi ateş oldu, on yedi eve düştü. Şehit uzman çavuş Dinçer Ersoy'un Tekirdağ'ın Çerkezköy ilçesinde yaşayan ailesi acı haberle sarsıldı. Bartınlı şehit Erkan Yalçın'ın baba ocağından feryatlar yükseldi. Anne baba yüreği ölüm haberine dayanamadı. İkisi de hastaneye kaldırıldı.
Sabah helikopterin düştüğünü duyduk. İlçe jandarma komutanı gelince belli oldu.
Askeri yetkililerin bir diğer adresi de Erzurum'du. Jandarma uzman çavuş Kürşat Güney'in baba evine de aynı ateş düştü. Şehit uzman çavuş geride iki aylık hamile eşini bıraktı.
Sisli bir havada. Benim çocuğumun havada ne işi var?
Sabah saatlerinde askerler Kayserili şehit uzman çavuş Halil İbrahim Çelik'in ailesinin kapısını çaldı. Geçen hafta nişanlanan Çelik babasını üç ay önce kaybetmişti. Kayseri'ye iki şehit geldi bugün. Uzman onbaşı Onur Karasungur'un ailesi şehadet haberiyle sarsıldı. Pilot yüzbaşı Anıl Barış Çetin'in Manisa'nın Turgutlu ilçesindeki baba ocağı Türk bayraklarıyla donatıldı. Helikopter kazasında şehit düşen askerlerden Gaziantep'li jandarma uzman çavuş Serkan Perişan bayramda nişanlanmıştı. Düğün hazırlığı yaparken şehit düştü. Şehidin mahallesi Türk bayraklarıyla kırmızıya boyandı. Acının diğer bir adresi de Kırklareli oldu. Şehit Üsteğmen Ersan Yenici'nin şehit haberi Kuleli köyünde yaşayan ailesini yıktı. Karşısındaki askerleri görünce bayılan anne Ayşe Yenici hazır bekletilen ambulansta tedavi altına alındı.
Benim oğlum seve seve bu mesleği istedi. Ben asker olacağım dedi, alın.
Mersinli jandarma uzman çavuş Eren Kızılgedik'in Mersin'deki baba evinde gözyaşları hiç eksik olmadı.
Jandarma uzman çavuş Ömer Büyükköse önümüzdeki ay evlenecekti. Kahramanmaraş'tan ailesi ve nişanlısı Siirt'e çeyiz götürmeye gitmişti. Büyükköse'nin şehit haberini de orada aldılar.
Evvelsi gün akşam cehizi gitmişti. Gelinlik falan orada, halası orada, babası, kardeşi hepsi orada.
Helikopteri kullanan Ankaralı Üsteğmen Yakup Çınar'ın ölümünü duyan ailesi fenalık geçirdi. İki buçuk yıllık evli olan Çınar'ın eşi beş aylık hamileydi. Jandarma uzman çavuş Yusuf Tüfekçi bir hafta önce dönmüştü memleketi Gümüşhane'nin Akçal köyünden. Köyüne bir hafta sonra ölüm haberi geldi.
Cuma günü Trabzon'dayım. Uyku uyumadı. Evimi yaptı gitti.
O helikopterdeki askerlerden biri de Astsubay Hakan Gemici'ydi. Elif Gemici ile yirmi gün önce dünya evine girmişti. Şehit askerden geriye düğünden çekilen bu görüntüler kaldı.